Roblox'ta oyuncuların yüzde yetmişi neden sanal hayatlarına bu kadar bağlı hissediyor? Belki de bu hikaye bunun sebebini açıklar. Brookhaven'da yaşayan sıradan bir çocuk olan Alex ile tanışın. Bir gün Alex her zamanki gibi oyuna girdi ama bir şeyler tuhaf geliyordu. En yakın arkadaşı Jamie günlerdir oyuna girmemişti. Eskiden saatlerce inşa ederek, keşfederek ve sadece takılmak için buluşurlardı. Alex bekledi ve bekledi. Tanıdık bir kullanıcı adının çıkmasını umarak. Günler haftalara dönüştü ve Jamie'den hala haber yoktu. Alex, Brookhaven'daki tüm favori mekanlarını ziyaret etmeye karar verdi. Park, lokanta, hatta gizli sığınaklarını bile. Her yer bir anıyı barındırıyordu ama Jamie olmadan her şey boş hissettiriyordu. Sonra bir gün yeni bir mesaj belirdi. Jamie'nin hesabından gelmişti ama Jamie değildi. Jamie'nin annesiydi ve Alex'e Jamie'nin taşındığını ve artık oynayamayacağını söylüyordu. Alex'in içi burkuldu ama birlikte yarattıkları anıları her zaman hatırlayacağını biliyordu. Çünkü Brookhaven'da arkadaşlıklar gerçek. Hayat bizi farklı yönlere götürse bile.